Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirminci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Koordinat düzleminde verilen y eşittir mx doğrusunun birinci bölgede kalan kısmının x ekseni ile yaptığı açı ile y eşittir dört x doğrusunun üçüncü bölgede kalan kısmının y ekseni ile yaptığı açı eşittir. Orijin noktası O olmak üzere bu doğrular üzerinde O A eşittir O B olacak şekilde A ve B noktaları alınarak A O B üçgeni oluşturuluyor. Buna göre A O B üçgensel bölgesinin birinci ve üçüncü bölgede kalan alanlar toplamının A O B üçgensel bölgesinin alanına oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi önce bu verilen doğruları çizerek başlayalım. Burası y ekseni, burası x ekseni olmuş olsun. E, bize verilen doğrular burada gördüğünüz gibi orijinden geçen doğrular. Ve burada y eşittir dört x doğrusu eğim belli olduğu için onu çizerek başlayacağım. Eğimi dört olan doğrunun birinci bölgede kalan kısmı yaklaşık olarak şöyle olmuş oluyor. Y eşittir dört x doğrusu. Bu doğrunun üçüncü bölgede kalan kısmının e, yapmış olduğu, yani y ekseniyle yapmış olduğu açıya ben örneğin burada alfa dersem, yani buradaki açıyla daha sonra y eşittir mx doğrusu da orijinden geçen bir doğru. E, bu doğrunun da x ekseniyle yapmış olduğu açı aynıymış birinci bölgede kalan kısmının. O yüzden birinci bölgede olacak şekilde yine buradaki açıyla, yani alfa olacak şekilde yaklaşık olarak mx doğrusunu şöyle çizebiliriz. Ve x ekseniyle yapmış olduğu açı, yani buradaki açı da e, burası da alfa olacak. Burası ile eşit olduğunu söylediği için. Ve buradaki doğru da bu şekilde normalde devam ediyor. Şimdi buradan sonra bunları böyle belirledikten sonra e, bu doğrular üzerinde, yani y eşittir dört x doğrusu ile üçüncü bölgede kalan kısmıyla y eşittir mx doğrusunun birinci bölgede kalan kısımlarını aldıktan sonra bu doğruların üzerinde A ve B noktaları belirlenmiş ve orijin noktası da O olmak üzere O A eşittir O B olacak şekilde gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen oluşturulmuş. Yani ben örneğin burada A noktası seçersem y eşittir dört x doğrusunun üzerinde de burada da bir B noktası seçersek ben burada O A B üçgeni oluşturduğumda bu üçgen ikizkenarmış. Yani O A uzunluğuyla O B uzunluğu birbirine eşitmiş. E, buna göre bize soruda şuradaki e, A O B üçgensel bölgesinin birinci ve üçüncü bölgede kalan alanlar toplamının A O B üçgeninin tüm alanına oranını soruyor. Şimdi bir kere biz burada buradaki y eşittir dört x doğrusunun eğimini bildiğimize göre şuradaki açı gördüğünüz gibi eğim açısıdır. E ben o aynı açıyı şuraya taşıyabilirim aslında. Şuradan bir tane B noktasından dikindirirsem bakın paralellikten dolayı x ekseni ile bu doğru birbirine paralel olacağına göre e, buradaki açı ile buradaki açı aynı olacağı için eğim de burada dört olduğuna göre şuradaki açının da tanjantı dört olacaktır. E, dolayısıyla ben burada dört olacak şekilde örneğin şuraya dört K dersem şu uzunluk gördüğünüz gibi K oluyor. Yani tanjant alfa bu üçgene göre bir bölü dört olmuş oluyor. Aynı nedenden dolayı yine ben burada A noktasından yine dik indirirsem gördüğünüz gibi şu üçgene göre de bir bölü dört olacaktır oran tanjant alfa. Hatta buradaki üçgenle buradaki üçgen birbiriyle eş olacağına göre hipotenüsler aynı, açılar da aynı olduğu için bu üçgenler eşittir. Dolayısıyla ben yine buraya K diyebilirim. Yine benzer şekilde buradaki dik kenarda dört K olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra e, şunu yapabiliriz. Örneğin ben burada A'dan gelen dikme ile buradaki B'den gelen dikmeleri şöyle uzattığımda gördüğünüz gibi şu şekilde devam ettirirsem şurada oluşan şekil bir kare olmuş oluyor. Çünkü bakın burada köşelerden dolayı zaten buralar diktir ve kenarlarda dört K olacağına göre buralar da dört K olacak. Dolayısıyla buradaki şekil bir kare olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra dikkat ederseniz burada e, buranın tamamı beş K, e, burası da beş K olduğuna göre bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni sağlamış oluyor. O yüzden burası kırk beş derece. Yine benzer şekilde burası da kırk beş derece. Aynı şekilde kırk beş kırk beş doksanları buraya yazdığınızda şurada gördüğünüz açılar da yine kırk beşer derece olmuş oluyor. E bunları belirledikten sonra artık biz burada e, değerleri tek tek bulabiliriz K cinsinden. Burası da kırk beş derece. E buradan sonra değerleri yazarsanız bakın burada kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre orası K ise burası da K oluyor. Şu geriye kalan kısım gördüğünüz gibi burası üç K. Aynı şekilde burası da kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için yine benzer şekilde burası üç K. Aynı şekilde üç K ise buraya da yine K kalmış oluyor. Bu da zaten kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için. E buradan sonra şunu da söyleyebiliriz. E buradaki üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için K K ise gördüğünüz gibi burası K kök iki. Aynı şekilde burası üç K üç K ise hipotenüs, yani şuradaki kenar üç kök iki K ya da üç K kök iki. Aynı şekilde burası da yine K kök iki olmuş oluyor. E bize soruda alanlar oranı sorduğuna göre O tepe noktasına göre buradaki alanlar tabanlarıyla orantılıdır. Dolayısıyla ben burada K kök ikiye karşılık şuradaki bölgenin alanını A dersem burada üç kök iki K'ya karşılık burası üç katı olduğu için üç A olmuş oluyor. Aynı şekilde K kök ikiye karşılık buradaki bölgenin alanı da zaten A olmuş oluyor. Yani toplam buradaki alan beş A oldu. E, birinci ve üçüncü bölgede kalan alanlarının toplamı da iki A olduğu için istenen oran iki A bölü beş A'dan iki bölü beş olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.